Salon da çok hoşuma gitti. Yani bir resme en azından 5-6 metre mesafeden falan bakma olanağımız buldu. Bu çok güzel bir şey. Yani bir pentür olan bir resme en azından dibinden değil de 5-6 metre mesafeden bakmak çok önemlidir yani.
Çok önemli,
Ancak o şekilde olabilir. Bunu da burada görmüş oldum. Şimdi buradaki sergideki atlarla yazıtlar olayı epeyden beri çok üzerinde durduğum bir şey. Çünkü ben hareketi çok severim. Atlar, insanlar, kuşlar, bunları çok severim. Ama atlarla insanların ve atlarla kuşların, atlarla daha başka şeylerin beraber kompoze edilmesi oldukça çok zor. Ya ben bunu, yani daha doğrusu ben biraz zorun içerisine girmiş oldum ama hem seviyorum hem de atların renklerini, hareketlerini ve çok sevdiğimden dolayı bunları hep <clears throat> buna başladığımdan beri, yani sanata başladığımdan beri yapıyorum. Ama burada da çok değişik bir şey var. Atlar ve yazıtlar olayı var. Şimdi <clears throat> atlar hareketli olduğundan dolayı kuşlar da var, zaman zaman da oluyor ama ondan ziyade bu kompozisyonlarda atların renkleri ile buradaki diğer hatların ya da <clears throat> diğer şeylerin, bu eski yazı olanların burnt umber renkleri çok hoşuma gittiği için ikisini beraber, yani yazıtların renkleriyle atların renkleri burnt umber olduğu için ikisini beraber karıştırarak yapmış oldum. Dolayısıyla şey bakımından, plastik değer bakımından bu, anlam bakımında işte <clears throat> atları da bütün şehirler diyelim, yani imparatorluklar kurulmuş, onlar atlar sırtında savaşlar falan kazanılmış. At sırtında insanlar devletleri kazanmışlar, işte imparatorluklar kurmuşlar, şu olmuş, bu olmuş. Bununla ile bir de yazıtların ilgisi alakası şöyle oluyor. Yazıtlar da kültür demektir. Dolayısıyla bu imparatorlukların falan kurulmasında da yazıtların, bu alfabelerin çok önemli olduğu için ikisini bir karma olarak da anlam bakımından bu şekilde yapmış oldum yani. <clears throat>